Günaydın. Dan dan dan. Bahçemizin incir ağacı. İncirlerimiz bol maşallah. Çok bol. Bunları da sabah topladık. Afiyetle yiyeceğiz. Bu da hurma ağacımız. Hurmalarımız da olmak üzere. Daha sertler. Her şey bol maşallah. Burada armutlarımız. Armutlar. Bu da armut. Bu da şöyle bir armut. Çok güzel. Burada da elmalarımız var. Yeşil elma. Burada da ayvalarımız. Eşme ayvası bu da. Bol. Bu da mandalina. Sizin adınıza yedim. Üzümler kötü olmuş. Üzümler böyle kötüleşmiş. Kala kala. Şurada da değişik bir kokulu üzüm var. Çok güzel bir şey bu da. Hmm. Mis kokuyor, mis parfümü. Böyle. Kiraz ağaçlarımız. Geç geldik, kirazları yemedik. Bu da dut. Ulu dut. Kocaman. Çok güzel dutun tadı. Şu da mürdüm. Şeyi pardon. Ee, Malta eriği. Malta eriğimiz. Böyle. Zeytinler buralarda da var. Asma çardağımız. Asma çardağımız. Yerlere düşmüş asmalar. Asmaları toplamak lazım şöyle.
Böyle canlar. Erikler. Çam, koskocaman çam ağacımız. Kozalakları dökülüyor. Ben de bir şeyler ekmiştim de bunlar pek çıkmamış gibi. Soğan, biber geç ektiğim için olmadı. Domates, soğan, kozalak. Kozalaklar düşüyor böyle. Koskoca ulu çam ağacı. Bunlar da kaynana dilleri. Bunlar da dikenli yemiş veriyor. Nektarin ağacı, erik ağacı. Bunlarım var. Nar ağacım var. Bunlar hurma. Şu erik. Erik ağacım. Şu da nektarin. Şu neymiş ya, orada çıkmış. Allah ekber, bu neymiş? Ha, defne. Defne ağacı. Burada da narlarım var. Nar ağacımız. Şöyle narlarımız daha olmadı. Bu da şeftali. Şunlar da zeytinler zaten bildiğiniz gibi. Şurada da bir kendiliğinden yabani incir çıkmış. İyi midir, kötü müdür bilmiyorum. Ocağıma inciri diktin. Böyle bir şarkı mı vardı, ne vardı? Şunlar da elma, armut. Şu da dikenli incirin meyvesi işte. Dikenli incir diyorlar ya, kaynana dilinin meyvesi. Bunlar olgunlaşıyor, kızarıyor. Yiyoruz, çok faydalı. Soyup yemek gerekiyor. Batar eline batar. Şurada da bir ıhlamurum var.
Ne dedi?
Küçük bir ıhlamurum var.
Dur, versene.
Hı. He aşkım söyle.
Ya, ver şunu.
Heh. Söyle bakayım ne diyeceğim?
Ya versene.
Tamam, ne diyeceğim?
Annemi çekeceğim, ver.
Hayır çekme, tamam bitti.
Çekeceğim.
Hadi iyi günler de.
İyi günler.
İyi günler. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet. Şu da muşmula ağacımız. Döngel. Döngel. Neler istersen döngel. Şöyle. Yalım. Hmm, ekşi ekşi. Böğürtlen. Böğürtlen, böğürtlen. Böğürtlen. Fındık ağacım bile var yani. Hı. Fındık ağacımdan dolma yaprağı bile sardım.